Ben başka partiye oy veriyorum. H D P.
Hırsızlardan, mursuzlardan bizi kurtarır.
Onlar bir nevi satılmış insanlar. Onlarla işimiz yok.
Cumhurbaşkanlığı seçimleri artık yaklaşıyor. Türkiye ülke genelinde altılı masanın adaylarını konuşuyor. Bizler de Kahraman T V ekibi olarak bugün Kahramanmaraş'ta sokaklara Meral Akşener'i Cumhurbaşkanı olarak görmek ister misiniz diye soracağız. Bakalım alacağımız cevaplar ne yönde olacak?
Hayır. Güven vermiyor Recep Tayyip Erdoğan.
Hayır kardeş. Onlar bir nevi satılmış insanlar. Onlarla işimiz yok. Biz ölümüne ülkücüyüz baba, ülkücü. Yaşasın Türk Cumhuriyeti, yaşasın Büyük Türkiye İmparatorluğu. Her zaman onu söylüyoruz.
Ben hiçbirini istemiyorum.
İstemiyoruz. Biz mevcut başkanımızdan memnunuz.
Ekrem İmamoğlu olabilir, Kılıçdaroğlu olabilir, Mansur Yavaş da şey değil, demokrat bir adam olabilir. Etmiş olduğu yemine bağlı olacaksa her kim olursa olsun. Ama şu anda görünürde başka seçenek yok.
Hayır abi. Yönetemeyeceğini düşünüyorum ya. Mansur Yavaş.
Tabii ki isterim. İsteriz. Şu andaki ekonomi onu gösteriyor.
Artık erkeklerde bıktık. Özgürlüğe kavuşmamız için bayan şart ve Meral Akşener şart.
Elbette. Çünkü e, münasip bir insan, vatanını milletini seven bir insan. Hırsızlardan, mursuzlardan bizi kurtarır.
Hayır, sevmiyorum çünkü. Erbakan'ın oğlu ya.
Hayır. Yeni bir dünya düzeni gerçekten kuruluyor. Hem maddi hem manevi olarak. Türkiye bu yeni dünya düzeninde yerini alması için e, güçlü siyasetçilere ihtiyaç var. Ben Meral Akşener'de o işi görmüyorum deyip.
Ben başka partiye oy veriyorum. H D P.
Şu şartlarda evet. Yani ekonomiden dolayı. Ülkemizin son durumlarına rağmen ben bir araba alacak oldum. Cebimde bir yüz bin lira para var ama Tofaş bile alamıyorum. Ev kirası araştırıyoruz. Ben kendi aileme mesela dört bin lira. Asgari ücret ne kadar? beş bin beş yüz lira. Yani bu yönetimden kaynaklı bir şey. Dolar düşecekleri düşmedi. Dolar aldı başını gidiyor. Bu şartlardan dolayı yönetimin değişmesinden yanayım ben.
Yok. Bizim Cumhurbaşkanımız var.
Tövbe diye görmek istemiyoruz. Gene ne varsa Cumhur Reisimizde var. Allah'ım uzun ömürler versin. Meral Akşener zor. Çok zor.
Hayır istemem. Cumhurbaşkanımızdan memnunuz çünkü.
Hayır, Meral Akşener'e güvenmiyorum. Fatih Erbakan gibi duruyor. Türkiye'nin yeni genç dinamik liderlere ihtiyacı var. Türkiye'de çok ciddi bir ekonomik kriz var. Özellikle eğitimde e, Türkiye'de artık çok güçlü bir reforma ihtiyaç var.
Ekrem İmamoğlu olsun bence. Artık Türkiye'ye yeni siyasetçiler lazım.
Sürekli parti değiştiren, sürekli kimlik değiştiren bir insana ne kadar güvenilebilir ki? Kim olmasıyla ilgili herhangi bir düşüncem yok ama yani onun da olmaması gerektiğini düşünüyorum.
Ekrem İmamoğlu'nu görmek istiyorum. Düzgün, adam gibi adam, her şeye dört dörtlük.
Neden olmasın?
Hayır. Ben başka partiye oy veriyorum. H D P.
Cumhurbaşkanımdan memnunum ben.
Pek karar veremiyorum çünkü son dakika ne yapacakları belli olmuyor ama Kılıçdaroğlu'nun olacak gibi düşünebiliyorum. Meral Hanım çünkü ilk baştan beri başbakanlık benim görevim diyor. Hatta bu on beş Eylül'den önce de aynı söylemleri söylüyordu. yirmi seçim kaybetmiş bir başkan adayını da Cumhurbaşkanı yaparlar mı? Dışarıdan bir aday bulurlar mı? Bilemiyorum yani.